Tam buğday unu, yumurta sarısı, zeytinyağı ve yoğurt. Ocağın altını yakıp krep tavamızı ısınmaya bırakıyoruz. Bir yumurta sarısı, 2 yemek kaşığı tam buğday unu, 1 tatlı kaşığı zeytinyağı ve 2 tatlı kaşığı yoğurdumuzu karıştırarak krep hamurumuzu hazırlıyoruz. Isınan tavamıza çok az zeytinyağı koyup fazla yağı peçeteyle alıyoruz. Krep hamurumuzu tavaya aktararak pişmesini bekliyoruz. Üzerinde kabarcıklar oluşmaya başladığında bir spatula yardımıyla ters çeviriyoruz. İki yüzü de güzelce kızarıp piştiğinde bir tabağa alıyoruz. Daha önceden hazırladığımız zeytin ezmesi, labne peynirimizi üzerine sürmek için hazırlıyoruz. Krebimizin üzerine önce labneyi, daha sonra da zeytin ezmesini güzelce yayıyoruz. Rulo şeklinde sarıyoruz. Dilimliyoruz. Ilık olarak servis ediyoruz. Afiyet olsun.